Merhaba, ben bugün doktorculuk oynuyorum. Bakalım yardıma ihtiyacı olan birileri var mı?
Bunu da buraya koyayım. Ah!
Merhaba Rubble. Neyin var Rubble? Neden ağlıyorsun?
Merhaba Doktor Okan. Odunları taşırken bir tanesini ayağıma düşürdüm. Patim çok acıyor.
Merak etme Rubble. Ben seni iyileştiririm. Rubble'ın patisine yara bandı yapıştıracağız. Ama önce yarasını dezenfekte etmeliyiz. Bu pamuk işimizi görür. Gel bakalım Rubble.
Ay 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 ay. Ay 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 oh.
Bitmek üzere. Geçti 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 geçti. Şimdi de yara bandı yapıştırmalıyız. Merak etme Rubble. Şimdi nasıl hissediyorsun Rubble?
Şimdi çok daha iyi hissediyorum. Gidip odunları toplamaya devam etmeliyim.
Acele etme Rubble. Sen dinlenmelisin. Bırak ben toplamana yardımcı olayım.
Çok teşekkür ederim Okan. Hem beni iyileştirdiğin için hem de odunlarımı topladığın için.
Bir şey değil Rubble. Ne zaman yardıma ihtiyacın olursa.
Ay.
Sanırım birisi ağlıyor. Gidip baksam iyi olacak. Hoşça kal Rubble.
Güle güle Okan. Hav hav. Topu indiriyorum. Ah, gözlerim. Ay, acıyor.
Merhaba Lova. Neyin var? Neden ağlıyorsun?
Merhaba Doktor Okan. Gözüme kum kaçtı. Çok acıyor.
Geçmiş olsun Lova. Gözüne çok kum kaçmış. Şimdi gözüne göz damlası damlatıp mikropları temizlemeliyiz. Gel bakalım Lova. Hiç acımayacak.
Ay. Oy ay ay.
Bitti bitti. Şimdi çok daha iyi hissedeceksin.
Teşekkürler Doktor Okan. Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Bir şey değil Lova. Ortalığın toz olmaması için kumu sulamalıyız. O zaman gözüne kum kaçmaz.
Teşekkürler Okan. Artık gözüme hiç kum kaçmayacak. <laughs>
Bir şey değil Lova. Eğer yardıma ihtiyacın olursa beni çağırabilirsin. Güle güle.
Güle güle Doktor Okan. <laughs> Snowball, havuçları yıkamadan yeme. Hastalanacaksın. Bir şey olmaz. Oo, çok lezzetli. Ay, karnım ağrımaya başladı. Ay, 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 ay. Karnım çok ağrıyor.
Merhaba Max. Merhaba Snowball. Snowball, neyin var? Neden ağlıyorsun?
Snowball yıkamadan havuç yedi. Evet, şimdi de karnım ağrıyor.
Meyve ve sebzeleri yemeden önce mutlaka yıkamalıyız. Şimdi sana bir mide hapı vereceğim. İşte Snowball. Bu hap seni iyileştirecek. Kendini nasıl hissediyorsun Snowball?
Teşekkürler Doktor Okan. Karnımın ağrısı geçti.
Buna çok sevindim. İşte bu yıkanmış meyveyi yiyebilirsin. Afiyet olsun.
Hı?
Ah, teşekkür ederim. Ben yeşil elmayı çok severim.
Bir şey değil. Max, burada senin için de bir şey var.
Hı? Bu bir kemik. Teşekkürler Okan.
Afiyet olsun arkadaşlar. Bugün bir sürü oyuncağımı iyileştirdim. Sen de oyuncaklarını iyileştirmeyi seviyor musun? Ben çok seviyorum. Güle güle.
<laughs> Güle güle Okan. Güle güle Doktor Okan.